Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet ve evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz ve bugün Roblox'u ultra mükemmel grafiklerde oynayacağız. R T X modunda oynayacağız arkadaşlar. Roblox bir anda Cyberpunk'a dönüşecek. Gerçekten çok güzel olacak arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Roblox'ta Driving Simulator oynuyorum ve <clears throat> sesim gitti gene. Aa, sesim gitti. Neyse. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi normal şehirde arabamla turluyorum arkadaşlar ve bu normal Roblox'un grafikleri bildiğiniz gibi arkadaşlar ve biraz turlayalım. Bir, şu an e, şu anda normal grafikleri görüyorsunuz ve birazdan R T X modunu açacağım. Özel ultra grafik modunu açacağım ve nasıl gözüktüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Hatta ne zaman açsam bilmiyorum. Şimdi de açabilirim istiyorsanız. Açayım mı? Açıyorum hadi. bir, iki, dur şu arabalar neyse. üç ve evet arkadaşlar, şu anda R T X modunu açtım ve ultra grafiklerde oynuyorum şu anda. Şu anda Roblox'u ultra grafiklerde oynuyorum arkadaşlar ve biraz sürelim abi, gerçekten merak ediyorum. Oyunun biraz kasıyor, ey, ne, normal gerçekten kasması ve bilgisayarınız güçsüzse sakın bu modu indirmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir şöyle nitroyu fullledim şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunun grafikleri gerçekten çok mükemmel oldu ama hafif kasmalar olabiliyor tabii ki de. Şöyle bir inelim hatta aracımızdan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben biraz blurlu gözüküyorum ama yani e, modu güzel yapmışlar arkadaşlar. Biraz fazla blur var sadece, yani çok fazla bulanıklaştırma var ama onun dışında gerçekten çok güzel olmuş. Yerlere bakacak olursak yansımalar vesaire gerçekten çok güzel olmuş. Şu anda Driving Simulator'da de-, deniyoruz oyunu. Gemi yapma oyununda da deneyeceğim. Bir sürü Roblox oyununda deneyeceğim. Allah! Ana kaza yaptı çocuk gözümün önünde. <laughs> Evet, birden fazla oyuna deneyeceğiz ve bakalım nasıl gözükecek. Şöyle son kez birkaç kez daha şehirleri turlayacağım arkadaşlar. Hop şöyle, Allahu Ekber. Oğlum çok kasıyor lan bu oyun. Başka bir oyunda deneyeyim bence. <laughs> Neyse dur şöyle biraz gidelim bakalım. Bu arada e, E S C'den ayarlamaları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika şöyle e, grafik modunu kapatacağım. Şurada olursa daha iyi oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Evet, böyle gördüğünüz gibi daha iyi arkadaşlar. Böyle ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Eğer tabii ki de siz de yapmak isterseniz arkadaşlar. Şöyle inelim aracımızdan ve evet şurada biraz kalalım. Bakın arkadaşlar, bu normal hali, bu da R T X'li hali, bu da özel grafikli hali arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Hop şöyle bakalım, normal hali, özel grafikli hali arkadaşlar. Her şey apaçık ortada bence, görüyorsunuz. Bu grafikli hali, bu da normal hali. Gerçekten aralarında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Eğer bu videoya beş bin like gelirse bunun nasıl yapıldığını gösterebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Abi çok iyi değil mi ya? Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Of, bayağı iyi. O zaman başka bir oyuna geçebiliriz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda Roblox Jailbreak'teyiz. Önümde polis ve suçlu diye iki bölüm var. Ben tabii ki de polisi seçeceğim çünkü zaten oyun karakterimin kendisi bir komanda. Oyunun sesi çok yüksek ve şöyle oyunun seslerini biraz kıstım. Hadi bakalım şimdi şu anda grafik modumuz kapalı bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şöyle şuraya geleceğim ve evet şu anda gördüğünüz gibi oğlum niye polise silah çekiyorsun lan? Ayıp değil mi kardeşim? Niye polise silah çekiyorsun ha? Şerefsiz, niye polise silah çekiyorsun? Neyse evet. Şimdi arkadaşlar hazırsanız grafik modunu açıyorum. üç, iki, bir ve Woohoo! Manyak oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi grafik modunun farkı. Grafik modunun farkı şu anda arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve abi şu yansımaları, şu efekte bakar mısınız ya? Şu an ya bayağı gerçek hayata döndü oyun. Bakın bu normal hali, bu da ultra grafik hali ve gerçekten çok güzel arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Lan sen benim kartımı mı çalacaksın ha? Sen benim kartımı mı çalacaksın ha? Kartımı çalmaya geliyorlar bakın ya. Yılan mısın bak lan oğlum, seni döverim ha. Kartımı çalma bak. Kızımız anlamam, yumruğu çakarım bak ağzının yüzüne. Yürü git lan. Heh, tamamdır. Tekrardan açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. İstiyorsanız böyle biraz dolaşalım abi. Ben şöyle karakolun içine girmek istiyorum abi. Dur. Şöyle, o çok güzel, tamamdır. Bir de yerde çok fazla yansıma var. Yerler çok parlıyor. Biraz saçma olmuş. O kadar parlamasına bence gerek yoktu ama yine de güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi üst katta bir helikopter var. Bu arada sizde kasabilir çünkü bende de kasıyor arkadaşlar. Gayet normal çünkü bir de üstüne kayıt yapıyorum ve ekran kartımın zorlanması gayet normaldir. Buradan geliyorum ve helikopteri alıyorum arkadaşlar. Of of of, evet şöyle şehrin üstünden biraz uçalım arkadaşlar. Durun bakın, şu anda grafiksiz halini görüyorsunuz. Bir de şöyle grafik ayarlarını yapmazsak sıkıntı olur. Heh, evet, şu anda gördüğünüz gibi normal grafik hali arkadaşlar ve bu da özel ultra grafik modu arkadaşlar ve her şey apaçık ortada gördüğünüz gibi. Yani bayağı farkını ortaya koyuyor oyun. Ben lavlı yeri daha çok merak ediyorum. Şöyle grafik modunu kapattım ve bir lavlı yere gideceğim. Bakalım lavlı yer nasıl gözükecek arkadaşlar. Çünkü orayı da gerçekten çok merak ediyorum şahsen. Şöyle biraz üstüne doğru uçacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, şu anda burası lavlı yer ve burada açıyorum abi. Yani çok da mükemmel gözükmedi. Lavda ekstra bir parlama yok arkadaşlar. Lavda bile yansıma var. Lavda yansıma olması gerçekten saçma olmuş. Bu benim hoşuma gitmedi şahsen. Ama şöyle bir içeriye girersem belki içerisi güzel gözükebilir. Şöyle helikopteri kilitleyelim ve hop. Oy, burası çok parlıyor ve buraya girişim yasak çünkü ben bir polisim, evet. Ama gördüğünüz gibi burası da gayet güzel gözüküyor. Yani şu güneşin açısını görünce her şey apaçık ortada arkadaşlar. Yani şu güneşin yansımasına bakar mısınız? Bakın bu normal hali, hiçbir şey yok. Bu da ultra grafik modu hali arkadaşlar ve dediğim gibi eğer beş bin like gelirse nasıl yapıldığını gösterebilirim. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Evet, şöyle helikopterimizi alalım ve hadi helikopterimizi bir modifiye yerine götürelim. Şöyle güzel bir modifiye yapalım helikoptere. Hatta e, gerek yok ya modifiye yapmaya, tamam. Çünkü modifiye yerleri falan değişti ya, ben de pek hakim değilim yeni yerlere. Aa, gece oldu arkadaşlar, evet. En çok da gece modunu çok merak ediyordum. Şimdi şöyle biraz şehrin içine doğru gideceğim. Bakalım gece şehrin içi nasıl arkadaşlar. Evet, bunu çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle sizler de merak ediyorsunuz. Şöyle gelelim bakalım. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Lamborghini var. Şöyle atlayacağım ve Lamborghini'yi alacağım arkadaşlar. Şu anda grafik modu kapalı zaten ve açtım. Evet arkadaşlar, şöyle biraz grafik modunda farlarımızı yakıp turlayalım arkadaşlar. Vay be. Evet arkadaşlar, yani tek kelimeyle mükemmel diyebilirim. Bazı kusurları var. Ba yani bazı yerler çok aşırı bulanık gözüküyor abi. Bazı yerler çok aşırı bulanık gözüküyor ama yine de idare eder ya. Daha kötü de olabilirdi çünkü. Durun bakalım, siz bankayı mı soyuyorsunuz? Bunlar galiba bankayı soyuyor. Durun bakalım. Şurayı bir Hop, ayarlayalım. Bankayı niye soyuyorsunuz terbiyesiz herifler? Durun. Hop. Aa, kasıyor. Çok kasıyor ama idare etmeye çalışıyorum şu anda. Lan öleceğim. Ah, az daha ölüyordum. Heh, tamamdır. Abi gelme. Ben yalnız polisim. Ee, burayı kim soyuyor abi? Burayı kimin soyduğu belli değil galiba. Ben buraya niye geldim? <laughs> Ben buraya niye geldim? Neyse, o zaman bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Ve evet arkadaşlar, son olarak hepinizin merak ettiği oyun Build a Boat for Treasure, yani gemi yapma oyununa bakıyoruz. Evet, şu anda bildiğiniz gibi normal grafik ve işte ultra grafik modu. Woohoo! Ben bunu ayakta alkışlarım. Ben bunu ayakta alkışlarım abi. on üzerinden on veriyorum. Mükemmel. Abi şu görünüşe bakar mısınız? Şu ormanın, jungle'ın, bakın oyunun başlangıcının görüşüne bakar mısınız? Yani bir şey diyemiyorum. O kadar güzel ki abi. Şuralar o kadar güzel olmuş ki. Abi gerçekten mükemmel. Oha! Durun, böyle bir gemi yapmayı deneyeyim mi? Gerçi böyle gemi yapılmaz ya. Yok yok, böyle gemi yapılmaz tabii de. Durun bakalım. Şu anda her şeyi, bütün grafikleri kapattım. Ben bir şey spamlayayım. Ne spamlayayım la? Dur bir, ben bir canavar kamyon spamlayayım lan. Dur bakayım nasıl olacak. Ha, şu anda spamlanıyor, güzel. Grafik modunu aç. Oy arkadaşlar, bir şey değil mi? Çok manyak gözüküyor yalnız. Baya manyak gözüküyor. Bir de e, oyunda bildiğiniz gibi orman haritası vardı. Bakalım o orman haritası nasıl gözükecek arkadaşlar. Bence en iyi gözükecek harita o ya. Bence yani cidden en iyi gözükecek harita burada orman haritasıdır. Şu anda aldım e, canavar kamyonumu ve orman haritasına doğru gidiyorum arkadaşlar. Bakalım orman haritası nasıl gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir seri olarak gidiyorum şu anda ve hop, Allahu Ekber. Uy dur, kaza yaptık. Kaza, trafik kazası. Hop, evet, şu anda orman haritasına geldik ve burada başka birisi daha kaza yapmış. Ben şöyle canavar kamyonumu buraya park ediyorum ve evet tam evet şu anda normal hali ve ultra grafik modunu açıyorum ve arkadaşlar arkadaşlar çiçeklerin parıltısını görebiliyor musunuz? Çok iyi değil mi abi? Arkadaşlar mükemmel, bakın. Normal hali, ultra grafik modlu hali ve gerçekten çok güzel değil mi? Şu manzara gerçekten çok güzel değil mi abi? Abi gerçekten çok güzel. Yani cidden diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten çok güzel. Şimdi diğer haritalara gideceğim. Bakalım diğer haritalarda ultra grafik modu nasıl gözüküyor arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim bakalım. Şöyle canavar kamyonumu aldım ve şöyle temizinden bir gidelim bakalım. Bu araç ne ya? Bu araç beni trollüyor galiba. Ha dur bekle. Şöyle aracın üstünden geçersem. Eh, tamamdır, güzel. Evet, şimdi bir haritaya daha gideceğim. Yani artık hangi harita denk gelirse. Bir de oradaki haritada grafik modunu açacağım. Bakalım nasılmış abi. Ve evet, bakalım saatli haritada nasıl oluyormuş. Saatli haritada pek bir şey değişmiyor arkadaşlar ya. Bize böyle daha büyük, böyle nasıl diyeyim, Ha, Yani ne derler ona, ışıklı mışıklı bir harita lazım bize arkadaşlar. Buralar olmaz ya. Ezel istek atıp atıp durma oğlum. Bir şey yapıyoruz şurada, dur. <laughs> Bekle dur bekle, gidelim şuradan arkadaşlar. Şu anda Palmiye Adalarındayız. Burada da pek ilgi çekici bir şey olduğunu zannetmiyorum. Şöyle biraz ilerleyelim bakalım. Aa, oyun haritası olabilir mi? Durun bakalım. Şunların ateş ettiği mermiler nasıl gözükecek acaba? Aa tamam, normal gözüküyormuş. Burada da pek bir şey yok abi. Şöyle bir ilerleyelim abi. Bayağı bir ilerleyelim. Oyunun sonu acaba nasıl gözüküyor? Kayalıklı yer, bak onu merak ettim şu an ha. Şu anda kayalıklı yeri merak ettim. Kayalıklı yer güzel gözükebilir. Bir düşündüm de. Cidden kayalıklı yer güzel gözükebilir arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Hayır, tekerlekler kırılıyor. Hızlı gitmemiz lazım. Bayağı hızlı gitmemiz lazım. Tekerlekler rahmetli olacak yoksa. Ha, ballı harita burası da olur. Ve ballı harita da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yani anlatmaya gerek yok. Gerçekten çok güzel ve mükemmel. Gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten mükemmel. on üzerinden on veriyorum şu görüntüye baksanız abi. Gerçekten on üzerinden on ya. Neyse, en iyisi ben bir reset çekeyim arkadaşlar. Yani bu, yani diyecek bir şey bulamıyorum. O kadar mükemmel olmuş ki arkadaşlar. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Oh, tamamdır, güzel, ödülümüzü aldık ve oyunda biraz kasmalar olması tabii ki de normaldir arkadaşlar. Şöyle Ezel istek atma oğlum, döverim seni. Heh, tamamdır, güzel. Hatta şöyle bunun bir resmini de alacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle grafik modumuzu kapatalım arkadaşlar. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.